Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Dubai modunun otomatik kurulumuna bakacağız. Dubai'ye gideceğiz buradan. Nasıl bir yer olduğuna, nerede olduğuna, neleri kapsadığına falan hep beraber göreceğiz. Ben de sadece yükledim ve incelemedim, gezi yapmadım. Sizlerle beraber göreceğiz. Çok ilginç bir şekilde Dubai'yi böyle ada gibi yapmışlar abi. Oyundan farklı bir bölgede. Zaten arkamda az çok binaları görüyorsunuz, kocaman kocaman. Kurulumu oyunu açmaktan daha kolay olacak sizin için. Hiç merak etmeyin. Hazırsanız hemen geçelim. Sevgili dostum, eğer videolar hoşuna gidiyorsa bir like tuşuna basarsan beni çok memnun edersin. YouTube'dan bazen bildirim geliyor. Abone olmayı, like falan istemeyi unutmayın diye. Ben uçakla gitmek istiyorum. Bilerek çok uzak bir yere durmadım. Zaten binalar gözüküyor. Normalde eğer 4K harita modu kullanıyor olsaydık buraya harita olarak ekleyebiliyorduk. Fakat ben onu tercih etmedim. Çünkü onun kurulumu bayağı karışıyor. Gözükmesin minimap'te, çok da büyük problem olacağını düşünmüyorum. Ha ben yapardım ama size tekrar yapmanız için gösterdiğim zaman çok uzayacaktı süreç, zorlaşacaktı falan. Hiç karıştırmadım oraları. Çünkü 4K harita modunu herkes kurmadı falan. Öncelikle ben bir uçağa bineyim, gideyim. Uçakla, helikopterle falan da gidebilirsiniz. Araba yoluyla gidiliyor mu tam emin değilim. Birazdan bakarız. Hani bir kara bağlantısı var mı? Onu bir gözlemleriz şimdi. Burada bir havalimanı olması gerekiyor. Şöyle bir göz ucuyla baktım, orada görmüştüm ama tam nerede olduğunu bilmiyorum. Zaten havaya kalkınca göreceğimize inanıyorum. Normalde burası boş biliyorsunuz. Arka tarafı boş, ön tarafı da boş. Direkt deniz. Ama burada Dubai adası var. Yani Dubai adası demeyeyim ama ada gibi yani. Zaten çok yakınmışız. Şimdi hemen ben uçakla inmeden önce havalimanını hem görmüş oluruz diye düşündüm. Şu binaları zaten biliyorsunuzdur muhtemelen Dubai'deki isimlerini cidden unuttum. Aa, karayolu da varmış. Tamam, süper. Şimdi karayolundan nereden bağlanıyormuş onu merak ettim. Aa, dur bakayım, bir karayolu değil ki o. O GTA'ya ait bir harita değil orası. Aa, havalimanı işte oğlum. Havalimanına direkt karayoluyla mı bağlanabiliyoruz? Ben onu tam anlayamadım. Bir bakayım. Şu an karayoluyla bir bağlantı göremedim. Palmiye şekli vardır bilirsiniz Dubai'de. Aha, Palmiye Adası, öyle düşünün. Abi bağlantı yok. Yani ben kara bağlantısı göremedim. Uçakla gidip geleceksiniz. Şöyle bir bakayım tekrardan. Yok. Şuradan bir bağlantı yok. Uçakla geleceksiniz. Zaten biz geldik. Şöyle hemen piste iniş yapayım. Hop. Şöyle inince sallanıyor ya. Onu sağlamamak gerekiyor aslında. Hani o kötü bir inişin olduğunu gösteriyor size. İyi iniş yaptıysanız o ekran sallanmıyor indiğinizde. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Ne bileyim, böyle gereksiz bir ayrıntı. Bir tane araba spawn ediyorum. Bu arada trafik falan da var abi. Onu da söyleyeyim. Trafiğin olması gayet iyi. Çünkü çok boş bir haritada oynamak iyi olmuyor. Bazen istiyorsunuz böyle bir trafikte olsun. Ve gece haline de bakacağız. Hatta havayı biraz karartalım abi. Gündüz tamam gördük. Gece ışıkların da olduğunu düşünün. Bu binaların hepsinin ışıkları yanıyor, baksanıza. Muazzam duruyor ya. Kocaman bir yer abi. GTA haritası kadar, hani abartmayalım da GTA'nın bir bölümü kadar yer gibi duruyor. Sinyal açık kalmış. Geri gündüz yapayım abi.
Gece birazdan bakarız. Şimdi burası havalimanından gelişi. Burada bir trafik yok. Trafik birazdan başlayacak. Keşke oyuna kara bağlantısı yapsalarmış abi. Daha güzel olurmuş. Ama burada da güzel roleplay'ler çevirebilirsiniz ya. Şurada bir yer var. Oraya da bakacağım. Bak sağ tarafta bir büyük. Hatta oraya doğru gidelim abi. Of şato. Oğlum binalar çok iyi ya. Bu binalara yakından bakmak istiyorum. İçine giriliyor mu acaba bilmiyorum. Mesela burası biraz saçmamsı. Yani saçmamsı neyse artık. Biraz saçma yani. Böyle güzel bir yol yapılabilirmiş en azından. Bilmiyorum, tercih mi etmediler, uğraşmadılar mı, beceremediler mi diyeceğim. Bu kadar iş yapan adam onu da becerirdi. Hani yollar San Andreas gibi inip çıkıyor. Böyle bir anda keskin yollar. Aha trafiği gördük. Gördüğünüz gibi arabalar gidip geliyor. Köprüden geçtik. Diğer bir ada parçası mı artık ne diyeyim. Artık yollara çok takılmayacağım abi. Lan araba zıplıyor mu? Demin araba zıplıyordu lan. <laughs> Aha bunlar zıplıyor oğlum. Vallahi zıplıyorlar. Normalde burada deniz var ya. Oyun tam adapte olamıyor herhalde bazı şeylere abi. Öyle tahmin ediyorum. Aa dur. Burası ne? Stadyum. Futbol stadyumu herhalde. Başka ne olacak yani bu kadar büyük. Buranın içine giriş var mı? Ana cami var lan. Cami var lan. As bayrakları. Dur o camiye de gireceğim. Dur. Allah çok iyiymiş lan. Buranın girişi yok ha. İçi boş o zaman buranın. Ya stadyum tasarlıyorsunuz. İnsan bir iç falan koyar. Ama sanki görmüştüm. Aa, oğlum varmış lan içi. Niye giriş yok oğlum? Bir tane şuradan delik açıver girelim fare gibi. Ne uğraştırıyorsun bizi ya? O maç var 0-0 diyor. Burası acaba şey mi? Aa varmış tamam. Hani kolezyon yoktu belki direkt düşeriz diye düşündüm. Oğlum çok iyi lan stat. Vallahi çok iyi. Bir tane şöyle bir futbol topu koyduk. Aha size. Ulan bir oyun vardı. <laughs> Rocket League. Alın size Rocket League abi. <laughs> Kendi Rocket League'imizi yaptık. Dubai'de Rocket League. Ama kale küçük geldi ya da top büyük gelmiş olabilir. Güzel ama. O ne lan, bir tane kırmızı bir şey var haritada. Haritada kırmızı bir nokta gördüm. D. Burada gözükmüyor. Stat'tan çıktım abi. Şöyle camiye doğru gidelim. Cami GTA'da gördüğüm bir şey değildi ya. Bildiğin cami falan var. <laughs> Bayağı hoşuma gitti ne bileyim. Da buranın girişi yok mu? Ya her şeyi tasarlamışlar. Abi bir tane şöyle bir çıkış mıkış. Gerçi hani menü var Allah'tan şöyle çıkabiliyoruz yani. Zıplayarak hoplayarak çıkmak istemiyorum. Dur camiye arabayla girmeyelim abi. Günah. Şöyle içine giriliyor mu acaba? Caminin. O Arapça yazılar. İçeri girilmiyor. Bir menüyle girmeyi deneyeyim. Yok abi içi yok. Olsun şöyle bakalım bir. Cami olması da güzel. Benim hoşuma gitti. Güzel de tasarlanmış. Öyle saçma sapan bir tasarım da değil. İyi duruyor yani. Muhtemelen bu caminin kendisi vardır Dubai'de. Çünkü Dubai modu diyor. Binalar falan Dubai'de gördüğümüz hani gerçekten olan binalar. Şato gibi bir yer var. Bunlar muhtemelen gerçekte vardır. Bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler. Ben isimlerine hakim değilim ama şu binaları falan görmüşlüğüm var. Hani videolardan falan filan. Burası neymiş? Oğlum çok güzel ya. Hani tasarımlar şimdi bir çölün ortasında ama muazzam duruyorlar. Mesela şu binayı yapmış adam ama binaya ne yapacağız? Hani uzun atlama rekoru mu kıracağız da buraya gireceğiz? Buna baksana bak bak. GTA'nın en yüksek binasından 2 kat yüksek gibi. Şöyle bir en tepesine çıktık diyelim bunun, tamam mı? Bak en tepesine geldim bunun. Buraya durabiliyoruz mu acaba?
<laughs> Durdum. Dur, arabayla durmayayım. Araba aşağı düşsün. Heh. Of. Oğlum çok yüksek lan. Şuna bak. Bayağı yüksekmiş lan. Ben hani ilk çıkarken çok fark etmedim ama Michael, aman Franklin, korkmuyor musun oğlum burada? Şöyle bir de gece yapalım. Ambiyansı tam gece de görmek istiyorum. Oo. Oğlum şehrin ışıklarından başka bir şey yok. Aslında tüm olayı ışıklandırma ve binaların büyüklüğü. Bir doğal güzellik göremiyorum. Şuradaki yere gitmek istiyorum. Şöyle operatörle hemen inişimizi yapalım. Şunun arasından geçeceğim. Ya bunu şöyle düşünebilirsiniz gençler. Oyun oynuyorsunuz, tamam mı? Dediniz ki lan şöyle uçağa atlayayım da farklı bir yerlere gideyim. Oradan sonra geri gelirim. Kendinize bir roleplay yaratırsınız. Çünkü ben çokça o şekilde oynuyorum. Otobüs simülatör modunu falan yüklemiştim. Size de gösterdim. Bunu bayağı uzun süre oynadım. Açtım müziğimi, takıldım. Hani kendi bazen eğlencenizi yaratmanız gerekiyor. Oyunda sadece alayım araba süreyim falan filan. Tamam, bunlar da güzel oluyor. Kendi modifiyenizi yapıyorsunuz. Her zaman en hızlı giden arabayı değil de böyle modifiyeli yavaş giden, hoş duran, değişik duran arabaları sevebiliyorsunuz. Hani sadece her şey hız değil. O yüzden burada da bu şekilde düşünebilirsiniz. Şu şeyin içinden geçtik. Bayağı bir ışıklandırma falan var. Burası çok iyi lan. Bunların içleri tasarlansa muazzam olurmuş. Şöyle bakayım bir içine. Tasarlanmamış sanırım. Yok. Ama güzel duruyor ya tasarım. Sıkıntısız duruyor. Bu şekilde abi. Havalimanını zaten gördünüz. Şuradaki stada gitmiştik. Şunun tepesine çıktık. Bu da bayağı yüksekmiş ama en yükseği bu. Burada bir yarış pisti varmış. Onu da yeni gördüm. Seyirci var. Seyirciler de çok iyiymiş ha. Oo Mehmet abi ne yapıyor? Neyse dostlar, şimdi lak lak etmeyi bırakalım. Kuruluma geçelim. Oyundan çıkmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Oyunda olmamanız gerekiyor. Hemen Alt F4 Enter. Addon bir mod olduğu için de herhangi bir ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor gençler. Yüklüyorsunuz ve oyuna girdiğinizde orada oluyor. Silmesini falan da göstereceğim, hiç merak etmeyin. Şimdi size açıklamada vereceğim Mediafire linkinden reklamsız olarak indirebilirsiniz, tertemiz. Dubai modu tf.rar dosyasını indiriyoruz. 358 MB'mış, çok da az değil. Bunu açıyorum. İndirdiniz, masa üstüne çektiniz. İki tane içinde dosya var. Biri trafik, biri Dubai modu.oiv. Bunların ikisini masa üstüne çıkartın. Ben de zaten var. Bunların ikisini kullanacağız. Şimdi bunun simgesi beyaz olabilir, siz de onu kafaya takmayın. Open 4'ü açıyorum. Beni dikkatlice takip ederseniz hiçbir şey kaçırmazsınız. Windows seçiyorum. Bu arada Open 4'ü yüklemediyseniz, daha ilk defa kullanıyorsanız bunun hakkında bir rehber videosu var. Açıklamaya koyacağım. Rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Zaten burada nasıl yüklendiğini göstereceğim şimdi. İlk önce şu OIV dosyasını bir aradan çıkaralım. Tools kısmına giriyorum. Package Installer'a tıklıyorum. Masa üstüne çıkarttığım Dubai modu.oiv dosyasını aç diyorum. Burada yapımcının linkine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Install diyoruz. Devam ediyorum. Mods folder'ı seçmem çok önemli. Game folder'ı asla seçmeyin. Mods folder'a tıkladım. Install dedim.
Ve yükleme işlemi başladı. Yükleme bitene kadar hiçbir şekilde kapatmayın. 1 dakika kadar civarında sürebilir. Hard diskiniz eğer çok hızlı değilse. Zaten yükleme başarılı olduğunda aynen bu şekilde yeşil olarak installation succeeded yazıyor. Tamam, bitti. Bak, ilk adımımızı tamamladık. Ne kadar sürdü abi? Ben de 10-15 saniye sürdü. Ben anlatarak da yaptığım için biraz yavaşlıyorum tabii ki. Beni burada güzel bir şekilde takip edin. Kaçırmayın olayı. Şöyle videoyu aşağı alın. İkinci ekranınız varsa yana alın. Ben nereye giriyorsam aynı yere girin ve işlemi tamamlayın. Update klasörüne giriyoruz. Ana dosyadayız. Update. Mods'a falan şu an girmiyoruz. Update. Update RPF. X64. Zaten yol burada var. Levels. GTA 5. Paths.rpf'e giriyoruz. Tamam. Yerimiz burası. Update. Update RPF. X64. Levels. GTA 5. Paths RPF. Şimdi buraya geldim. Edit modu açıyorum. Ya da F6 tuşuna basıyorum. Bastım. Soldakine tıklıyorum. Her ne olursa olsun soldakine tıklıyorsun. Bir taşıma işlemi olabilir. Daha öncesinde dosya kurulu değilse zaten o da kısa sürecektir. Bekledikten sonra seni bir yere atacak. Burası. Artık mods klasöründeyiz. Buraya trafik dosyasının içinde bulunan şu iki dosyayı atmamız gerekiyor. Bunlar herhangi bir dosyayı değiştirmiyor. Yeni ekliyor. Bu 393 ve 395 oyunda yok. Ekliyorsunuz. Hemen atıyorum. Şöyle hop. Çektim attım. Edit modun açık olması gerekiyor. Onu tekrar söylemiş olayım. Attık ama geldi mi bilmiyorum. Şöyle 393 yaz bakayım buraya bir. Gelmiş. 395'e bakalım. O da gelmiş. Tamam, bitti. Bitti abi, bu kadar. Yükleme işlemi bitti abi. Oyuna giriyorsun artık. O haritanın ilerisinde zaten gördünüz. Her yerden gözüküyor. Gidiyorsun, takılmaya başlıyorsun. Şimdi silme işlemine geldik. Silme işleminde de şöyle hemen buradayken göstereyim. Bu path dosyasını silmen gerekiyor. Yani şu attığımız iki tane var ya, 393 ve 395. Buradan buluyorsun abi, 393 diyorsun. Şuradan siliyorsun. Buraya tekrar girmen gerekiyor. 395'i de buluyorsun. Ve şöyle sağa basıp delete diyerek siliyorsun. Edit modun açık olması gerekiyor. Tamam. Daha sonrasında tekrar ana yere geliyoruz. Şuradan yazdığımızı kaldıralım. Mods, Update, x64 DLC Packs'ten Dubai klasörünü sağ klik delete diyerek siliyoruz. Oyunun klasöründen de yapabilirsiniz. Open 4'ten de yapabilirsiniz. Hiçbir şey değiştirmiyor. Bunu silip oyuna girdiğiniz zaman mod tamamen kalkmış olacak. Eğer şu path dosyasını kaldırmazsanız gençler, sadece bunu silerseniz o bölgeye gittiğinizde trafik olacaktır ve gider gitmez araçlar suya düşecektir. Öyle tahmin ediyorum. Denemedim ben. Yani oyununuzu bozacağınız falan sanmıyorum ama yine silmeniz iyi olur. Olay bitti abi. Sevgili dostum, umarım modu ve videoyu beğenmişsindir. Söylemek istediğin, kafana takılan, sormak istediğin bir şey olursa her zaman yorumlara beklerim. Kendine çok ama çok iyi bak. Videoya bir like atarsan da çok memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.